Yaşandığı noktaya Giresun Dereli'ye gideceğiz. A Haber Yurt Haberler Müdürü Kerim Uluğan yanında Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu var. Sözü hemen size bırakalım.
Evet, çok teşekkürler. Tabii Giresun selin merkezi ve selin merkezi Giresun'da birçok ilçede selin yaraları hızla sarılıyor ve bölgeye bakanlar da şu an bölgede incelemeleri sürdürerek şu an çalışmaları yerinde takip ediyorlar. O bakanlarımızdan biri de Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Adil Karaismailoğlu. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Tabii çalışmaları şu an yerinde takip ediyorsunuz. Özellikle ulaşım noktasındaki son durumu lütfen izleyicilerimize paylaşalım. Şöyle yürüyerek çevreye de bakarak.
Ulaşım açısından bir sıkıntı yok. Kapanan yollarımız vardı. Servis yollarıyla onları açtık. Kontrollü bir şekilde yollar, bütün ulaşım sağlandı. Bazı köylerde sıkıntı var. İnşallah onları da en kısa zamanda çözeceğiz. Şu an Dereli'deyiz. Giresun Dereli'de durum vahim. Yani bir, tabii burada beklemediğimiz bir şey. Yani tahminlerimizden de ötesinde bir sıkıntı var. Ama en büyük tesellimiz sadece bir vatandaşımızı kaybettiğimiz için çok üzüntülüyüz. İnşallah bu yaralar kısa sürede sarılacak. Ondan herkesi, kimsenin şüphesi olmasın. Bütün buradayız. Bütün gücümüzle çalışan arkadaşlarımıza destek vermek, güç vermek için buradayız. İnşallah kısa sürede buraları toparlayacağız. Vatandaşlarımızla beraberiz. Yani bir sıkıntı, bunları çözeceğiz hepsini. Yani bunlar kolay işler bizim için.
Tüm yollar açık. Şu an kapalı herhangi bir noktaya yok.
Ana yolların tamamen hepsi açık. Sadece köy yollarında birkaç sıkıntı var. Yaklaşık yüz yirmi köyde sorun vardı. Onları açtık. yetmiş tanesi açıldı. elli tane köyde bir sorun var. İnşallah onlar da kısa sürede heyelanlar var. Onları çözmeye çalışıyoruz. Ekiplerimiz arazide. Burada şu an en büyük tahribat tabii Dereli'de oldu. Dükkanları görüyorsunuz.
Tabii efendim burada gördüğünüz gibi e, sorunun tam başlangıç noktası.
Sorunun başlangıcı burası zaten.
Şöyle alalım bakalım sizi. E, Akkaya Köprüsü burası.
Evet.
Tabii şu an kamulaştırma da yapılıyor. Yandaki eski yapılar yıkılıyor şu an dere kenarındaki. E, bu noktada tabii tarihin en büyük yağışı düştü. yüz otuz dokuz kilogram.
Evet.
Bir aylık yağışı
Yani durum burada vahim. Yani inşallah bunlar bir daha yaşanmaması için bütün tedbirleri alacağız. Bütün projeler, mühendis arkadaşlarımız hepsi burada. Hemen projelerini hazırlayacaklar. Bir an önce bunları yapıp normal vatandaşlarımızın normal hayatının dönüşünü en hızlı şekilde sağlamanın çabası içerisinde olacağız. Buradayız yani bunları çözeceğiz. Bunlar bizim görevimiz. Bütün tabii ki tabii ki ilk, ilk saatlerin, ilk dakikalardan beri devlet bütün gücüyle burada.
Tabii devlet tüm imkanlarını kullanıyor efendim şu an.
İnşallah biz de arkadaşlarımıza güç, kuvvet vermek için buradayız. Bunların hepsini bir bir çözeceğiz İnşallah. Ama en büyük üzüntümüz kayıplarımızın olması.
Cumhurbaşkanımız yakından takip ediyor bölgedeki gelişmeleri.
Birebir, birebir, birebir takip ediyor.
Bölgeyle alakalı yeni bir haber var. Yani yeni bir çalışma, yeni bir bölgede yapılacak.
Ya buraları yeniden buraları daha güzel yapacağız. Eskiden, eskisinden daha da güzel. Yani çok mağdur esnafımız var. Onların bütün sorunlarını çözeceğiz. Yani çok ciddi bir durum var burada ama devletimiz bunun üstesinden çok kolaylıkla gelecek inşallah.
Efendim tabii bak Olsun, herkes canla başla yirmi dört saat esasına göre çalışıyorlar. Bunu da görüyoruz bizler.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Ya bütün devlet bütün gücüyle burada vatandaşının yanında. O yönden vatandaşımız çok müsterih olsun. En kısa zamanda bu sorunların hepsini çözeceğiz.
Evet, devletin tüm güçleri, tüm imkanları bölgede seferber edilmiş durumda. Bakanlarımız da bölgede yerinde çalışmalar inceliyorlar. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Adil Karaismailoğlu da bölgedeydi. A Haber canlı yayına konuk oldu ve özel yayında son durumu aktardı diyelim. Söz tekrar merkeze bırakalım.